E, teknolojinin ve tasarımın konuşulduğu bugün de ben de biraz doğadan, e, ekolojiden bahsetmek istiyorum. Baktığım zaman ilk sorum şu hepimize birlikte: neden insan figürü kullanılır bütün korkuluklarda? Ben bunun üzerine düşündüğüm zaman veya sorduğum zaman genellikle aldığım cevap en vahşisi diyorlar. E, bence değil. Bunun üzerine biraz düşünmemiz gerekiyor. E, daha vahşi, doğada yaşayan daha vahşi hayvanlar varken insan figürünün kullanılması, insanın özünde var olan yetinebilirlik duygusundan uzaklaşarak sahip olma, sahip çıkmayı ikinci plana atıp sahip olma duygusu. Bir ev varken ikinci ev, üçüncü ev, daha fazla kazanma hırsı olduğunu düşünüyorum. Yetinebilirlik dediğimiz zaman aslında insanın özünde var olan bir duygu ama zaman içerisinde özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında daha çok kazanma hırsı, daha fazlasına sahip olma hırsı e, bu duygudan uzaklaştırıyor. Doğa aslında e, yani doğaya bir verip beş alma, e, birim alandan daha fazla ürün elde etme hırsından kaynaklı doğa bir süre insanın yaptığı bu kötülüğü, kendisine karşı yaptığı bu kötülüğü tolere ediyor. E, ilk başta meyvenin, üretilen ürünlerin özünü, kokusunu, dokusunu, e, beslenme değerini kaybediyor. İnsanoğlu bu uyarımın farkına varmadıktan sonra bu sefer e, tanısı konulmamış hastalıklar olarak insanı daha şiddetli uyarmaya başlıyor. Bizim de bu gördüğümüz olaydan sonra, biraz önce özgeçmişte anlattı, Ahmet Şerif İzgören ve Zafer Erbaşlar'la birlikte e, organik tarım, sağlıklı gıda üzerine e, çalışmamız gerektiğini düşündük. <coughs> E, bunun için e, şeyimiz yoktu. Yani ben emekli askerim, e, bir altyapımız yoktu. E, tarımsal faaliyetle ilgili, toprakla ilgili. Ama saha deneyimi olarak da en yakın beni seçtiler. Saha çalışmalarını ben yürüttüm. Bunun sebebine geldiğimiz zaman da e, çocukluğumda yaşadığım ilçede dedemin yanında büyümüş olmanın avantajı vardı. E, dedem ilçede bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda Almanya'dan civciv kuluçka, maki-, kuluçka makinesi getirerek civciv üretimi yapan e, Tavukçu Arif diye anılan e, bir girişimciydi aslında elli altmışlı yıllarda. Ben onun yanında çok zaman geçirdim. Bu süreç içerisinde e, çiftliğin önünden geçen e, kavak yüklü, söğüt dalı yüklü traktörler olurdu. Bahçesinden kesmiş, işlemek için marangozhaneye götürülen, onlar giderken küçük dal parçaları düşerdi. <clears throat> Dedem aslında doğa sevgisini bana oralarda aşılamaya başladı. Onları küçük çelikler halinde, gördüğünüz çelikler halinde kenarlara su kanalı vardı. Su kanalının yanına dik oğlum onları derdi. Ben de çocukluğumdan itibaren onları yaptım. Yıllar sonra onların yeşillendiğini, filizlendiğini gördüm. <coughs> Askeri liseye gittim. Askeri okuldan sonra geri döndüğümde o diktiğim küçük çeliklerin koskocaman ağaçlar olduğunu, insanların gölgesinde dinlendiğini gördüm. Bu beni acayip mutlu etmişti. Ee, bu hikayeyle ben saha çalışmasına yöneldim çiftlik için. Bu bizim bu hayalimizi hayata geçirmek için. Hayalle fanteziyi çok karıştırıyoruz birbirine. Hayal altını bilgiyle, planlamayla, e, emekle doldurduğunuz zaman, inanıyorsanız bir de kurduğunuz hayale, kesinlikle gerçek, gerçekleşmesi imkansız değil. Öncelikle sizin inanmanız çok önemli bu konuda. İlk aşaması eğitim için, çünkü altyapımızda böyle bir eğitim yoktu. <clears throat> İsviçre'ye gittim. on altı akademisyenle birlikte Türkiye'den Tarım Bakanlığı kanalıyla İsviçre'de eğitimler aldım. Organik tarım felsefesi başta olmak üzere uygulama metotları, katkıları, doğaya olan katkıları, bunlarla ilgili eğitimler aldım. Eğitimin tamamlanması sonrası e, uygulamanın yapıldığı organik tarım işletmelerini ziyaret ettim. İsviçre'de, Almanya'da, Hollanda'da, Yunanistan'da organik tarım işletmelerini ziyaret ederek deneyimlerini dinledim aslına bakarsanız. E, çiftçilerin deneyimlerini dinledim. Döndüm Türkiye'ye. Aslında bu süreç bizim bu işi yaparız veya yapamayız kararının e, ön hazırlığıydı. Döndüğüm zaman ekiple toplandık. Evet, biz bu işi yaparız kararını verdik. Ama Türkiye'de bu alanda bir sıkıntı var. E, fikrimizi açtığımız herkes yapamazsınız olmaz diyor. Zaten bir girişim hikayeniz varsa e, en yakınınızdan başlamak üzere hayırcılar çok fazladır. Olmaz diyen çok fazladır. E, bu sefer Türkiye'de iki yüze yakın çiftlik dolaştım ben. E, organik tarım işletmeleri. Deneyimlerini dinledim. Karşılaştıkları zorlukları dinledim. Ve döndüğümüz zaman evet biz bu işi yaparız. E, boyutunda kararımızı vermiş olduk. E, yazılı hale getirdik her şeyimizi. Çiftliği kurmadan önce. Bu süreç bir yıl kadar sürdü demiştim. Çiftliği kurmadan biz ne yapmak istiyoruz? Sadece üretim, ticaret mi yapmak istiyoruz? Yapmak istediğimiz şey bir adım ötesinde bu işi bildiklerimizi öğretmek üzerine mi? Evet, oydu. Ee, hayat amacımızı, gelecek hayalimizi belirleyerek yola çıktık. Daha eğitimli, daha çok okuyan, üreten bir ülke için çalışmak istiyorduk biz. Ee, bunu hayat amacımız olarak belirledik.
Gelecek hayalimizi yazdık. Ee, organik tarımı tüm ülkeye yayacağız. Bu, ha, bu yol haritasını belirledikten sonra neler olduğunu biraz sonra e, zaten anlatmış olacağım. Biz bunları yaparken, <laughs> araştırırken, bilgiyi araştırırken, henüz daha çiftliği kurmadık bu aşamada. E, bizim bu hayalimizi yüz yıl önce hayal edip hayata geçirmiş birisiyle karşılaştık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. bin dokuz yüz yirmi beşli yıllarda köylülerin gözleriyle görebilecekleri, çalışmaları için örnek tutacakları modern uygulamalı eğitim merkezleri kurmak gerekir diyor ve Atatürk Orman Çiftliği'ni kuruyor. Aslına bakarsanız yapmak istediğimiz şey yüz, yüz yıl önce hayal edip hayal, hayale geçirmiş bir projeydi. Evet, çizmeleri giydik ve iki bin on dört yılında ekibimizi oluşturarak çiftliğin ilk adımlarını atmaya başladık. iki bin on dört yılı beş Ocak'ta ilk fidanlarımız toprakla kavuştu. Bugün e, otuz beş dönümle başlamıştık iki bin on dört yılında. Bugün itibariyle yedi yüz dönüm, yedi yüz dekar alanda organik tarım yapan, eğitim veren, e, sadece Türkiye'de değil, dünyada örneği olmayan bir kurum haline geldik. on bir tane kampüs, kampüs ortaklığı şunu ifade ediyor. E, mülkiyeti bize ait değil arazilerin. Farklı meslek gruplarından işlerinde mimar var, doktor var, sanatçı var, vakıflar var. Araziyi kendileri alıyor. Biz sadece hmm, <coughs> arazinin bakım, dikim, işleme ve hasat dönemini yürütüyoruz. Bu şekilde on bir tane kampüs ortaklığı sadece bizim, bizim lokasyonda, yani Demirci'de şu an yürüttüğümüz durum. otuz bin tane fidan dikildi şu ana kadar on yıl içerisinde. Ee, iki yıl önce sadece çiftliğin olduğu bölgede değil, amacımız ülkeye organik tarımı yaygınlaştırmak, üretim kültürünü canlandırmaktı. Farklı lokasyonlarda da bu işi yapmaya başladık. Ee, Kocaeli Kandıra'da ilk çiftliği kurduk. Geçen yıl Balıkesir, Balıkesir Gönen'de, bu yılda şu an ben Kırklareli'den geliyorum. Kırklareli'de çiftliğimizi kuruyoruz. Yakup şu an Kırklareli'de anlık çektiğim bir fotoğraf, dün çekmiştim. Şu an kurduğumuz çiftlik burası. Bu toprak Yakup Öz'ün e, dedesine ait. altmış beş yıl önce Yakup'un dedesi bu topraklarda sabanla, atla, öküzle tarım yapıyordu. Bugün Yakup o araziyi satıyorlar, işleyemiyorlar. Şu an o arazide çalışan bir işçi durumuna geldi. Sebep, üretimden ciddi anlamda uzaklaşmaya başladık bizler.
Bu çok hoşuma giden bir fotoğraf. Çiftliği kurduk. Ee, günler içerisinde kuş popülasyonunda acayip bir artış var. Sabahları güneş doğmadan kuşlar ötüyor. Ee, gelen misafirlerin, konukların da dikkatini çekmeye başladı bu konu. Bana soruyorlar sürekli, bu kuş sesleri niye bu kadar fazla? Ben bu konuyu şeye sordum. Kuşlardan anlayan, kuşlar üzerine çalışma yapan bir misafirim gelmişti arkadaşım. Dedim ki neden bu böyle oluyor? Anlattığı şey çok hoşuma gitti. Anaç kuşlar, anne kuşlar etraftaki ilaçlı tarım, tarım yapılan yerlerdeki ilaç kokusundan kaynaklı ilaçtan ari temiz bölge olarak burayı görüyorlar. Buradaki popülasyon ileriki dönemde daha da artacak dedi. Çok mutlu oldum. Yani evet, gün geçtikçe sadece kuş popülasyonu değil, bölgedeki canlı popülasyonu çiftliğin içine taşınmaya başladı. Çünkü ilaç kullanılmıyor. Organik tarım yapıyoruz biz orada. Bugüne kadar çiftlikte neler yapıldı? Bizim burası e, çiftlikteki ilk e, fidanları bile dikmeden önce yaptığımız açık hava dershanesi. Hatta burada konuşmacılarımızdan iki tanesi de oraya gelip o çiftlikte çocuklara eğitim veren eğitmenlerimizden Ece ile Gökhan da burada aramızda şu an. Ben ön, ön olarak bir alkış istiyorum bu arada. Bugüne kadar çiftlikte altmış eğitim, dokuz atölye çalışması, iki kamp buluşması, bir TÜBİTAK projesi gerçekleştirildi. bin beş yüz kişi, bin beş yüz öğrencimiz, çocuğumuz bizim çiftlikte eğitim aldı. Bir tanesini, birkaç tanesini anlatayım. Girişimcilik kampı düzenledik. Ece de orada fotoğrafta var hatta, çocuklara e, vişne suyu yapmayı gösteriyor. E, girişimcilik kampında yirmi tane öğrenci beşerli gruplar halinde toplanıyorlar. Dalından vişneyi topladılar. Vişneyi vişne suyu haline getirdiler. Masalarında, çalışma masalarında. E, kavanoza koydular. Logo çalışması yaptılar. Markalarını seçtiler, markalarını buldular. Kendileri el, elleriyle çizdiler. Kavanozun üstüne yapıştırıp e, ürettikleri vişne suyunu satışa koydular bizim internet sitesinde. Bir haftalık bir kamp programıydı. Çocuklara ne öğrendiniz dedik, kamp sonunda ne öğrendiniz dedi bize. Çok ilginç cevaplar aldık. Dedi ki e, bahçemdeki vişne suyunu İstanbul'da ablalara sattım, para kazandım. E, çok keyifliydi. Yani e, çocuk bunu düşünüyor. Arkasından mezun oldu çocuklar, gitti. Muhtar bana telefon etti. Köyün muhtarı. Siz çocuklara ne öğretiyorsunuz orada dedi. Ne oldu muhtarım dedim. Ya dedi dört tane genç geldi bize. on on iki yaşında. E, bize arazi ver, biz çiftlik kuracağız dediler dedi.
Hocam şevkini kırmayın dedim muhtara. Bir arazi gösterin, devlet arazisi. Fidan desteğini biz sağlayalım. Bu çocuklar kursun çiftliğini. Şu an on altı on yedi yaşına geldiler. Dört tane kafalarının çiftliği var. Üretim yapıyorlar. Kastettiğim şey bu. Çocukların hayal gücünü büyülemek. Orada verilen eğitim buydu. Bunların devamı da geliyor. Bir TÜBİTAK projesiydi bu. Organik tarımı büyütüyoruz diye e, çocuklara doğa sevgisi, hayvan sevgisi, toprak sevgisi bunların anlatıldığı bir eğitimdi. Bugüne kadar üreticilere yönelik eğitimler düzenlendi. sekiz yüz elli üretici çiftlikte organik tarım, e, budama, toprak besleme, zararlı mücadelesi, bunlarla ilgili sekiz yüz elli üretici çiftlikten bugüne kadar eğitim aldı. Bölgede çiftlik kurulduğu zaman organik sertifikalı üretim yapan kimse yoktu. Bu arada organik tarımdan bahsediyorum. Organik tarımın ne olduğunu şöyle kısaca anlatacak olursam, organik tarım tohumdan Tarım Bakanlığı'nın yetki verdiği, Türkiye'de şu an otuz altı otuz yedi tane sertifikasyon kuruluşu var. Tarım Bakanlığı'nın yetki verdiği bu sertifikasyon kuruluşlarca e, tohumdan sofraya gelene kadar nakliye, lojistik, ambalajlama dahil gıdaların tüm zincirin izlenebilir, kayıt altına alındığı e, sertifikalı kimyasal ilacın, kimyasal zehrin kullanılmadığı e, tarım modelidir, üretim şeklidir. Bizim çiftlikte şu an e, bırakın ilacı, gelen misafirlerimize gönderdiğimiz mektupta şampuanınızı, sabununuzu getirmeyin çünkü bunları biz bitkisel e, olarak ürettik ve size burada sunuyoruz diyoruz. O çiftliğe gelirken parfüm dahi kimse getirmiyor. E, tabii bu e, yapılanlar görülmeye başlandıktan sonra e, basında da yer almaya başladı çiftlik. Biraz önce özgeçmişte anlattılar. iki bin on beş iki bin on altı yılında e, çiftlik e, Organik Araştırma Enstitüsü, benim ilk eğitim aldığım yer tarafından Türkiye'de düzenlenen bir yarışmada Türkiye'nin en başarılı organik üreticisi ödülünü aldı. Bugüne kadar çiftlikteki eğitimlerin tamamını şeyde yapıyorduk. Ee, biraz önce gösterdiğim açık hava dershanesinde. Bu yıl Haziran ayında Girişimcilik ve Ekoloji Merkezi e, olarak bir bina tesis ettik çiftlikte. E, yirmi yatak kapasitesi var zaten eğitime gelen insanların, çocukların, gençlerin ve üreticilerin konaklayabilecekleri. Bu e, yap, verdiğimiz eğitimlerin tamamı ücretsiz. Gönüllü olarak eğitmenlerle e, ihtiyaca göre belirlenen eğitimleri veriyoruz. E, şimdiye kadar yaptıklarımızı o açık hava dershanesinde yapıyorduk ama e, kısıtlı zamanlarda yapıyorduk. Bugün havalar soğuk, eğitim olmuyordu. Şimdi kapalı bir eğitim merkezine kavuştuk Haziran itibariyle. Bu yıldan itibaren bu eğitim sayılarının ve öğrenci sayılarının çok daha arttığını, etkinin de çok daha büyüdüğünü göreceğiz hep birlikte.
Şu an burada yüz elli kişi eğitim alabilecek durumda. Çocukların aldığı eğitimlerden birkaç sahne. Bu yıl aynı zamanda bir de Kadın Girişimcilik Müzeciği açtık. Kadın Girişimcilik Müzeciği'nde Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne kadar alanında rol model olmuş yetmiş altı Türk kadınını, e, Türkan Saylanlar var içerisinde, Gördesli Makbuleler var, Sabiha Gökçenler var. Alanında rol model olmuş, ilkleri yaşatmış Türk kadınını kırsalda yaşayan genç kızlarımıza, çocuklarımıza bakın ablalar neler başarmış, sen de başarabilirsin ama, e, duygusunu yaşatmak amacıyla kurduğumuz bir e, müzecik. Bu müzeciği e, gelen herkese açık olarak e, kullanıyoruz. Biraz önce gösterdiğim Hüseyin Demir, e, benim aslında tohum kütüphanesi oluşturduk. Tohum kütüphanesini oluştururken e, Demirci'nin dağlarında gördüğüm bir arkadaşımızdı. Emekli bir bekçi. E, eşiyle birlikte e, yolun kenarında bir şeyler uğraşıyordu. Ne yapıyorsun diye sordum. Yanına indim. E, bu tür sohbetleri çok seviyorum. Çiftliği kurmaya başladığım andan itibaren çok da yoğunlaştırdım. Dedi ki ben emekli bekçiyim, boş zamanım var. E, burada dedi devlet arazisinde e, ağaçların budamasını yapıyorum, e, aşılamasını yapıyorum. Dedim kendi arazim yok, devlet arazisi. Niye yapıyorsun dedim. Dedi ki e, hiçbir işim yok. Kahvede oturmaktansa buradan dedi kurtlar, kuşlar, geçen yolculardan birisi dedi bir meyve yese ben mutlu oluyorum dedi. Acayip hoşuma gitti. Eğitimim var mı bu konuyla ilgili? Eğitimim yok dedi. yüz sekiz saatlik bir eğitim e, başlattık. Aslında Uşak Üniversitesi'nden de hocalarımız gelmişti o eğitime. E, budama ve aşılama eğitimi. Eğitimden çıktı. Dedim ki yani kendi imkanlarına gidiyorsun. Biz çiftlik olarak sana sponsor olalım. Yine bunları yapmaya devam et. Şu an kim bilir hangi dağda, neresinde. Hüseyin Demir hala e, budama yapmaya ama bu sefer eğitimli olarak çiftlikten aldığı eğitimle budama yapmaya, aşılama yapmaya devam ediyor. Ülkesine değer katıyor. İlk başta söylediğim şey sahip olmak mı, sahip çıkmak mı konusu. Kesinlikle biz sahip çıkmanın değerli olduğunu düşünüyoruz, daha değerli olduğunu düşünüyoruz. Benim bugün kendimi, kendi mülkiyetimde bir metrekare toprak parçam yok. Hiç arazim yok. otuz bin tane ağaçta parmak izim var. Benim için değerli olan kısmı bu. Ee, çok şeye sahip olduğumu düşünüyorum aslında, sahip çıkarak. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.